Yukarıda Hammurabi kanunlarından örnekler verilmiş ve öğrencilerin de yorumlamaları istenmiş. Buna göre öğrencilerin aşağıdaki cevaplardan hangisini ya da yorumlardan hangisinin doğru olduğu söylenemez diye soruluyor arkadaşlar. Mesela bakın Hammurabi kanunlarından bir tanesinde diyor ki bir hırsız duvarı delerek bir eve girmişse o deliğin önünde ölümle cezalandırılır. Evet, hırsızı ölümle cezalandırmak ve oraya gömmek var. Bir evde yangın çıkar ve oraya yangını söndürmeye gelen bir kimse evin sahibinin malına göz dikip onun malını alırsa kendisi de ateşe atılır. Evet, yine bir hırsızlık olayında bir katı ceza olduğunu görüyoruz. Bir adam bir çocuğu evlatlık alır ve oğlu olarak ona isim verirse ve onu besleyip büyütürse büyümüş bu çocuk bir daha geri istenemez. Evet, annesi, gerçek anne babası tarafından geri istenemez. Bir kişi hırsızlık yaparsa eli kesilir. Bir kişi kendisiyle aynı sınıftaki bir kişinin dişine zarar verirse onda dişi çekilir. Bakın şimdi aynı sınıftaki dediği demek ki bir toplumsal sınıflaşma var ve onun da dişi çekilir. Kısas var. Babasını döven evladın iki eli kesilir. Bir adamın gözünü çıkaranın gözü çıkarılır. Birini suçlayan ispata mecburdur. İspat edemezse ölüm cezasıyla çarptırılır. Şimdi burada neyi korumaya çalışıyor? Toplumsal düzeni, değil mi? Sonuçta katı ceza da verse ya da işte biraz daha insancıl ceza da verse fark etmez. Burada bir toplum düzeni korunmaya çalışılıyor. Kanunların düzenlenmesi sınıf ayrımına göre yapılmış. Çünkü kendi sınıfındaki bir kişinin olursa vesaire dedi. Kısasa kısas var çünkü aynısını yaparsa o cezayla aynı şekilde cezalandırılacak. Kanunların hazırlanmasında insan hakları. Şimdi insan hakları gözetilmiş. Mesela arkadaşlar ne olursa olsun idam cezasının hani günümüz mantığıyla insan haklarına aykırı olduğunu düşünüyoruz. O dönemde evet öyle düşünmüş ama biz şimdi buna bakacağız. Yani insan haklarına aykırı mı? Evet, herkesin yaşaması düşünülür. Biz şimdi kendimizi geçmişe götürüp böyle düşünmeyebiliriz belki ama o dönem açısından da yine insan hakları arkadaşlar sıkıntı. Tamam mı? Sonuçta suç işlese arkadaşlar bu anlamda bazı şeyler ona yapılmamalı anlamında. Yani cezanın da başka şekilde olması gerektiği durumu söz konusu. Burada insan hakları yok o yüzden. İftiranın önüne geçirmeye çalışılmış çünkü suçunu ispatlayamazsa, daha doğrusu sen birini suçladın ve bunu ispatlayamazsan ölümle cezalandırılıyorsun. Yoksa herkes birbirine iftira atardı. Bunun da önüne geçirmiş olur. Cevap bu yüzden D şıkkı. Bu bilgiler aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır diye sorulmuş. Roma'da patriciler ile plebler arasında görülen sınıf farklılıklarından dolayı bu iki grup arasında sürekli mücadele var. Şimdi bu kavgalar toplumsal kaynaşmayı da engelliyor. Bu sınıfsal kavgaları engellemeye çalışan Romalı devlet adamları da 12 levha kanunlarını yapıyor. Şimdi Roma'da siyasi birlik mi sağlanamamış? Yani devletin kendi bünyesinde olduğu valilikleri, eyaletleri birbirine bağlayamadığı ile ilgili bir bilgi var mı? Siyasi birliğin olup olmadığı ile ilgili bilgi yok. Sınıf farklılıkları ortadan kaldırıldı mı? Hayır. Bunların kavgalarını engellemeye çalışmak için 12 levha kanunları yapılmış ama tamamen sınıf farklılığı kaldırıldı mı? Bu bilgiye göre yok. 12 levha kanunu bütün toplumları etkilediği, Çok iddialı değil mi bütün toplumları? Şu anda bütün diyemeyiz arkadaşlar. Evet, o bölgeyi etkilemiştir ama bütün olmaz. Toplumsal çatışmaların yazılı hukuk kurallarını geliştirdiği, evet bak bunların sınıfsal farklılıkları, çatışmaları, toplumsal çatışmaları yazılı hukuku geliştiriyor. 12 levha kanunları yapılıyor. Cevabım çıktı. Ama bakalım E'ye, patriciler ile pleblerin yeni hukuk kuralları yaptığı. Bunlar yeni hukuk kuralları yapmıyor. Bunların kavgalarının engellenmesi için Romalı devlet adamları yapıyor. Tamam mı? Bu iki sınıf değil. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kolektif ceza yönteminin uygulandığına kanıt olarak gösterilebilir? Bakın ne diyor yukarıda? Önce bir tanımlaması var. Bireysel olarak işlenmiş bir suçun karşılığında suçlunun içinde yer aldığı gruptaki bir veya birkaç kişiye toplu ceza verilmesi yöntemine kolektif ceza denir. Bir kişi suçlu işliyorsa onun işlediği suça ona ceza verirsek suçun şahsiliği var arkadaşlar. Ama bütün bir grubuna aynı cezayı veriyorsak, bir kişi suç işlese bile o gruba ceza veriyorsak ona kolektif deniyormuş. Şimdi bu mantıkla baktığımda bir kimse hamile bir ineği vurup ineğin düşük yapmasına sebep olursa 2 şekel gümüş ödeyecek. Kim ödeyecek? Yapan kişi. Bu suçun şahsiliği. Bir köle bir evi ateşe verirse köle sahibi ev sahibine tazminat. Bakın yine kim yapacak? Bir kişi. Bir kişi ceza ödedi. Öküzler bir adamın tarlasına girer ve yakalanırsa tarla sahibi onları bir gün boyunca yıldızlar çıkana kadar bağlayabilir. <laughs> Evet, burada da cezayı gören öküzler oldu. Hepsi girdi çünkü. Bir çoban özgür bir kadınla kaçar ve onun için başlık parası vermezse 3 yıl boyunca köle olarak çalışır. Kim? Bir çoban. O işledi, o ceza çekti. Ama bak buraya, bir askerin savaşı sırasında kaçması arkadaşlar durumunda o askerin bağlı bulunduğu tüm birlik cezalandırılacak. Şimdi bir asker kaçıyor ama tüm birlik cezalandırılıyor. Bu da kolektif, işte bir kişi işliyor ama bir gruba ceza veriliyor. O yüzden E şıkkı oluyor cevap. Bu duruma göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi Hititlerde devlet meselelerinin görüşüldüğü Pankuş Meclisi'nin kral ve kraliçeyi yargılama yetkisi bulunmaktaydı. Evet, bir meclis var Pankuş adında, kralı da kraliçeyi de yargılayabiliyor. Şimdi cumhuriyet benzeri bir yönetim mi? Hayır. Yani halkın oy verdiği falan bir şey söylemedi. Meclisin yetkileri kısıtlandı mı? Tam tersi, meclisin yetkisi var. Ne o? Yargı yetkisi var. Kısıtlandığını da göremedik. Ama ne var? Kanun üstünlüğü. Yani kral da kraliçe de yargılanabiliyorsa orada üstünlerin hukuku değil, kanunun üstünlüğü vardır. Dolayısıyla cevabımız da C şıkkı olur. Bu durum Mısır'da alanlarından hangilerinin gelişiminin önünde dikkat eder misiniz? Bir engel oluşturmuştur diyor. Engele bakacağız şimdi. Mesela Mısır'da devletin başında bulunan firavunlar var. Kendilerini Tanrı'nın oğlu, Bazen de kendisini evet, tanrı olarak görmüş, tanrının kendisi olarak görmüş. Bu durum Mısır firavunlarının sınırsız yetkilere sahip olmasına ortam hazırlamış. Hukuku engeller. Adam neymiş? Tövbe aşağı ne diyor? Ben tanrıyım diyor. Şimdi ben tanrıyım derse hukuk onun istediği gibi olur. Halkın istediği hiçbir şey olmayacak. Hukuk gelişmez. Ne söylerse kanun. O yüzden hukuk engellenir. Demokrasi zaten engellenir arkadaşlar. Sınırsız yetki var. Ve burada kendisi tanrı, tanrının oğlu, sınırsız yetki, insan haklarını da engeller bu durum. Cevabımız da E şıkkı olur. Buna göre Hititlerin yaptığı kanunların bir medeni kanun niteliği olduğuna durumlarından hangileri kanıt gösterilebilir? Bakın medeni kanun neymiş? Kişilerin hak ve yükümlülüklerini, aile ilişkilerini, mülkiyet haklarını, sözleşmeleri, miras hukukunu kapsar. O zaman kadınlara mülkiyet hakkı tanınması, bak mülkiyet hakkı olur. Biri alalım. Resmi evlenme geleneği, bakın aile ilişkileri, evlenme geleneği ve aile yaşamının düzenlenmesi, o zaman bunların hepsi ne olacaktır? Medeni kanun sınıfına girecektir. Cevap bu yüzden E şıkkı olacak. İslamiyet öncesindeki Türk devletlerinde bakalım ne varmış arkadaşlar? İl gider, töre kalır. Sözünden hareketle töre ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şey de söyleyelim, bunu soru tabi bilmenizi istiyor. Hukuk anlamındadır töre. Tamam mı? Töre yazısız hukuk kurallarıdır. Şimdi o zaman töre, il neydi onu da bilmeniz lazım. İl devlet de arkadaşlar. Yani eski Türklerde devletimiz yıkılsa da hukukumuz baki kalır. Devam eder. Mesela Uygur yıkıldı, Karahanlı kuruldu. Devam ediyor. Ya da işte onun öncesine gidelim. Köktürkler yıkıldı, yerine Uygur kuruldu. Hukukumuz aynı devam ediyor. İslami döneme geçtiğimizde örfi hukuk olarak biraz tabii şekil değiştirecek ama devam edecek bir şekilde. Tamam mı? O zaman il gitse de devlet gitse de hukukun hala baki kalması, devam etmesi ne demek? Demek ki töre ile ilgili hayatın merkezinde olduğunu ulaşırız. Her alanımızda. O yani devlet gibi değil. Devlet yıkılır, yeni bir devlet kurarız, o ayrı, o da var. O da hep devam eder. Ama aynı devlet yine eski hukuku kullanır. O yüzden cevabım bak burada çıktı. Aynı hayatın merkezinde olduğunu ulaşılır. Tamam mı? Ama uygulanmasının devlete bağlı gelişmiyor işte. O devlet gitse de o devam. Nesilden nesile farklılık göstermiyor, kalıyor. Yönetim dışındaki meseleleri kapsama. Hayır, bu olmaz zaten. Her alanda var. Konar göçer yaşama göre şekillendiğine dair de bir ifade yok. Yani tamam. Dolayısıyla cevabımız burada A şıkkı olacak arkadaşlar. Bu bilgilere göre aşağıdaki yaşam şekillerinden hangisinde hukuk kurallarına daha az ihtiyaç duyulmuştur diye soruluyor. Bakın şimdi, hukuk toplum düzenini sağlamak için çıkartılmış ve devlet eliyle güçlendirilmiş kurallar bütünüdür. Evet, toplum düzenini sağlayacağız. İnsanların çok dikkat, toplu halde yaşamaya başlamasıyla, İlk siyasi teşekküllerinde oluşmasıyla hukuka, yani ilk devletler ya da devletten önce de bir toplum olarak böyle kalabalık olarak yaşamaya başladığımızda biraz daha ihtiyacımız artıyor. Ama bakın burada hiç ihtiyaç duyulmamıştır demiyor. Daha az ihtiyaç duyulmuştur diyor. Yerleşik hayata geçersek daha bir toplumsal birliktelik olur ve insanlar daha toplu halde yaşar. Dolayısıyla burada çok hukuk kuralına ihtiyacımız olur. Avcı toplayıcı bir dursun. Bakın bu biraz az olabilir. Şimdi göçebe toplumlar yine birlikte hareket edip daha kalabalıklar. Evet, avcı toplayıcıya göre. Tarım toplumu zaten yerleşik hayat, devlet kurar bunlar. Tüccar toplumlar evet çok çok ihtiyaçları var. Anlaşmazlıklar çıkabilir, hukuka çok ihtiyaçları var. Ama diğerlerine göre daha az olan avcı toplayıcıdır arkadaşlar. Burada daha tam böyle yerleşik hayata geçilmemiş arkadaşlar. Bir devlet teşkilatı yok. O yüzden diğerlerine nazaran bu açıklamaya göre daha az olur. Buna göre Hititlerde olgularından hangilerinin varlığından söz edilebilir? Mesela demiş ki Hititlerde halk yöneticiler, rahipler, hürler ve köleler olarak sınıflara ayrılmıştır. Daha çok tarımsal faaliyetlerde bulunan köleler bedel ödeyerek hürler sınıfına geçebilir, özgür kadınlarla evlenebilir, mal ve mülk edinebilirdi. Demek ki Hititlerde ne var? Sınıflı bir yapı var. Ne olursa olsun yukarıya sınıfa geçebiliyor. Yani hürler sınıfına geçebiliyor. Demek ki bir sınıf var. Şimdi özel mülkiyet var mı? Var, bak mal mülk edinebilirdi. İnsan hakları var mı arkadaşlar? Şimdi burada bazı faaliyetlerde bulunmuşlar ve kendilerine ait bazı mesela evlenme, mal mülk edinme, böyle bir hakları var ya, insan haklarından yine söz edilebilir. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olur. Buna göre törenin temel hedefi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Türk töresinde, hukukunda hırsızlık, cinayet, ordudan kaçma, devlete baş kaldırma suçlarına ölüm cezası verilirdi. Şimdi bunun temel amacı Kağan'ı ve ailesini korumak mı? Ya Kağan'ın ailesi ve hayatını niye koruruz? Zaten devlet için. O zaman ben burada arkadaşlar biraz merkezle, devletle ilgili bir şey aramalıyım. Ekonomik hayat değil. Bakın merkezi otoriteyi korumak. Çünkü ordudan kaçmak, devlete baş kaldırmak, hırsızlık, cinayet. Ya insanları, toplumu arkadaşlar biraz daha nasıl diyelim suç işlemeden yaşasın istiyoruz. Suç işlenme oranının az olduğu yerde devlete bağlılık da artar. Ve devlet merkezi otoritesini de korur ki burada diğer şıklar özellikle bilgiler mesela devlete baş kaldırma, ordudan kaçma direkt merkezi otoriteyi, devletin otoritesini korumaya yönelik. Ama kadınların ezilmesinin tabii ki önlemek ister ama temel hedef bu değil. Zaten bunları sağlarsan merkezi otoriteyi koruyacaksın. Devletin kaynaklarını artırmak, ekonomik vesaire bir şey yok. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olur. Bu bilgilere göre Hitit kanunlarını Mezopotamya kanunlarından ayıran özellik hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Mezopotamya'da Babillerin yaptığı kanunlarda kısas ön plana çıkmış. Bakın.
Anadolu uygarlığı olan Hititlerde işlenen suçların niteliği maddi nitelik taşımaktaydı. Yani cezanın biraz daha parayla arkadaşlar ne yapılmasıymış? Karşılanmasıymış, verilmesiymiş. Şimdi Hitit kanunu o zaman yazılı olarak hazırlanması olur mu? O da yazılı olabilir, o da yazılı olabilir. Bunda yok bir şey farklılık. Ayıran özellik ne? Daha insancıl. Hitit kanunu maddi nitelik. Yani böyle bir anda ölüm, bir anda fiziki bir zarar vermekten ziyade parayla, fidyeyle bir ceza var. İnançlar burada söz edilmedi. Anayasa niteliği söz edilmedi. Yani devletin o temel kanunları. Ya da kolektif ceza. Neydi kolektif? Bir suça, bir kişinin işlediği suçun grubuyla birlikte cezasını çekmesi. Bu da yok. Cevabımız bu yüzden B şıkkı oluyor.